CrowdStrike'ın 2025 küresel tehdit raporundan çıkan oldukça çarpıcı bir bulguyu bugün masaya yatırıyoruz. Siber saldırganlar, inanın, hiç olmadıkları kadar hızlılar. Peki, bu hızlanan dünyada savunmacılar zamana karşı verdikleri bu yarışta nerede duruyor? Gelin hep birlikte bakalım. İsterseniz en can alıcı soruyla başlayalım. Şöyle bir düşünün, bir bilgisayar korsanı ağınıza sızmayı başardı. Onu durdurmak için ne kadar zamanınız var? İşte bu soru bugün siber güvenlikteki bütün oyunun kurallarını tek başına değiştiriyor.
Evet, 48 dakikalık ihlal. Bu ifade her şeyi özetliyor aslında. Mesele sadece saldırganların içeri sızabilmesi değil, hayır. Asıl mesele o kapıdan girdikten sonra ne kadar akıl almaz bir hızla hareket ettikleri. Kelimenin tam anlamıyla zamana karşı bir yarış bu.
Ve işte o kritik, hatta korkutucu rakam, 48 dakika. Bu, 2024 yılı itibarıyla bir siber suçlunun ağınıza sızdıktan sonra içeride yayılması için harcadığı ortalama süre. Bakın, daha geçen yıl bu süre 62 dakikaydı. Yani savunma için sahip olduğumuz o değerli zaman gözlerimizin önünde eriyor.
Peki, bu sızma sonrası yayılma süresi ya da orijinal adıyla breakout time tam olarak ne anlama geliyor? Şöyle düşünün, saldırgan ilk adımı attı, bir bilgisayarı ele geçirdi. İşte o andan itibaren ağdaki diğer bilgisayarlara, sunuculara, yani her yere sıçramaya başlaması için geçen süre bu. Ve bu süre bizim için hayati bir pencere. Ufak bir sızıntının tam bir felakete dönüşmesini engellemek için sahip olduğumuz tek şans.
Ama durun, asıl şok edici olan şimdi geliyor. 2024'te kayıtlara geçen en hızlı yayılma ne kadar sürdü dersiniz? Sadece 51 saniye. Evet, yanlış duymadınız. Bir dakikadan bile az. Yani siz bir kahve almaya gidene kadar her şey olup bitebilir.
Peki ama nasıl? Saldırganlar bu inanılmaz hıza nasıl ulaşıyorlar? İşte bu sorunun cevabı onların oyun kitabını tamamen değiştirmelerinde saklı. Artık bambaşka bir stratejiyle karşı karşıyayız.
Eskiden saldırılar genelde nasıldı? Bir virüs gönderirlerdi, o da kendi kendine yayılırdı. Artık öyle değil. Şimdi interaktif sızma dediğimiz bir yöntem kullanıyorlar. Yani klavyenin başında gerçek bir insan var. Tıpkı bir casus gibi sizin kendi sistem araçlarınızı kullanarak, adeta bir çalışan gibi davranarak ağın içinde geziniyor. Bu da onları tespit etmeyi inanılmaz zorlaştırıyor.
İşte bu grafik durumun ne kadar değiştiğini çok net gösteriyor. Baksanıza, tespit edilen saldırıların %79'u, yani neredeyse 5'te 4'ü artık kötü amaçlı yazılım, yani virüs falan içermiyor. Bu ne demek biliyor musunuz? Klasik antivirüs programlarınızın, güvenlik duvarlarınızın bu saldırıları görme ihtimalinin çok düşük olması demek.
Ve bu gelişmiş teknikleri kullananlar sadece siber suçlular da değil, işin içinde çok daha büyük oyuncular var. Özellikle stratejik hedefleri olan devlet destekli gruplar bu yöntemleri mükemmelleştiriyor. Rapor, burada özellikle Çin'in siber güç olarak bilinen stratejisine dikkat çekiyor. Amaçları dünya standartlarında siber yetenekler geliştirmek ve bilgi ağları üzerindeki kontrollerini arttırmak.
Bunun somut sonuçlarını da görüyoruz. Bakın, sadece 2024'te Çin bağlantılı sızma girişimlerinde ne kadar büyük bir artış var? Finansal hizmetler, medya, imalat, bu kritik sektörlerdeki artışlar %200'leri hatta %300'leri buluyor. Bu rakamlar gerçekten de çok ciddi.
Şimdiye kadar tekniklerden bahsettik ama modern saldırıların bir de diğer yüzü var, belki de en zayıf halkamız, yani biz, insanlar. Saldırganlar artık sadece kodlarla değil, insan psikolojisiyle de oynuyorlar. Çünkü şunu çok iyi biliyorlar. En karmaşık güvenlik sistemini bile aşmak bazen bir insanı kandırmaktan daha zordur. İşte bu yüzden sosyal mühendislik ve vishing dediğimiz, yani telefonla yapılan oltalama saldırıları inanılmaz bir yükselişte. Hedef yazılımdaki bir açık değil, insandaki bir anlık dalgınlık veya iyi niyet.
Peki bu nasıl oluyor? İşte size çok yaygın ve ne yazık ki çok etkili bir senaryo. Saldırgan genelde kimsenin pek dikkatli olmadığı mesai sonrası bir saatte şirketinizin yardım masasını arıyor. Kendisini acil yardıma ihtiyacı olan bir çalışan olarak tanıtıyor, şifremi unuttum, sisteme giremiyorum, çok acil diyor. Yardım masası personelini bir şekilde ikna edip hem şifresini hem de o çok güvendiğimiz çok faktörlü kimlik doğrulama sistemini sıfırlatıyor. Sonra ne mi oluyor? Kendi telefonunu sisteme tanıtıyor ve artık kapı ardına kadar açık, kalıcı olarak içeri girmiş oluyor.
Gördüğünüz gibi saldırganlar hem daha hızlı hem de daha zeki. Bu durumda bizim eski klasik savunma yöntemlerimizde ayakta kalmamız pek mümkün değil. Artık stratejiyi tamamen değiştirmemiz gerekiyor.
Buradaki kilit kelime proaktif. Yani artık olay olduktan sonra yangını söndürelim demek yerine yangın hiç çıkmasın diye önlem almaktan bahsediyoruz. Saldırganın bir sonraki adımını tahmin edip o adımı atamadan yolunu kesmekten. İşte bütün mesele bu.
Peki bu proaktif savunma pratikte neye benziyor? Aslında her şey temelden, yani güvenlik hijyeninden başlıyor. Mesela her bir hesap için çok faktörlü kimlik doğrulama kullanmak artık bir lüks değil, bir zorunluluk. Tüm önemli verilerimizi şifrelemek ve tabii ki en zayıf halka olan insanı, yani çalışanları bu tür saldırılara karşı sürekli eğitmek. Bunlar olmazsa olmazlar.
Daha büyük resme baktığımızda ise benimsenmesi gereken birkaç temel ilke var. Birincisi ve en önemlisi kimlik koruması. Çünkü saldırganlar artık ağınıza değil, kimliğinize, yani dijital parmak izinize saldırıyor.
İkincisi, bulut ortamlarını sağlamlaştırmak. Üçüncüsü, o 48 dakikalık süreyi lehimize çevirmek için müdahale hızımızı arttırmak ve son olarak yapay zekadan faydalanmak. Yani bir insanın fark edemeyeceği kadar küçük anormallikleri bile yakalayabilen akıllı sistemlerle sürekli tetikte olmak.
Bütün bunları konuştuktan sonra akıllara tek bir büyük soru geliyor. Raporun da aslında bize sorduğu o nihai soru.
2025 yılında saldırganlar sadece daha da hızlanacak. Peki savunmacılar bu hıza yetişebilecek mi? Evet, bu alıntı aslında her şeyin özeti. Bu bir yarış ve bu yarışta geri kalma lüksümüz yok. Hız, proaktif olmak ve kimliği merkeze alan bir güvenlik anlayışı artık olsa iyi olur denecek şeyler değil. Bunlar dijital dünyada ayakta kalabilmek için mutlak bir zorunluluk.